Merhaba, biz bugün Rotterdam'dayız. Ben, annem, Yasemin kardeşim. Arabayı az önce park ettik. Şansıma da çok fazla dolaşmadım. Sadece bir kere dolaştım, hemen yer bulduk. Yoksa ta ne bileyim kaçıncı kata çıkacaktık. Bugün cumartesi çünkü kalabalık olabilir. Rotterdam çok büyük bir şehir. Rotterdam'ın çok güzel pazarı var. Pazarını gezmeye geldik. İlhan evde. Bugün cumartesi çalışmıyor. Çocuklara bakıyor. Biz de geziyoruz. Nereden çıkacağız? Oh.
Milleti takip et.
Herkesi takip edelim. Biz de e, ben buraya gelmeyeli çok uzun oldu. Aslında eskiden çok sık gelirdik Rotterdam'a gezmeye ama ne bileyim son zamanlarda hiç kısmet olmadı. Taşınmak, evle ilgilenmek hiç kısmet olmadı ama eskiden çok çok gezdiğimiz bir yer burası. Neresi?
Oh, kijk.
Aa,
Oh ja.
ne kadar güzel yapmışlar. Burayı ben bilmiyorum. Burası yeni.
Ya. Aşağıdan çekeceğim zaten.
Ne kadar güzel. Burası pazarın tavanı. Çok güzel yapmışlar. Pano gibi böyle.
Gösterdiğim e, ne diyorsun Geitenkaas Türkçe'de? Geitenkaas oluyor keçi peyniri mi?
Ya öyle oluyor, bir de baharat.
Ha, baharatlı keçi peyniri. Çok güzel. Benim bayağı hoşuma gitti o. Hmm. Burada yemek yeniliyor. Pazar dışarıda. Çeşit çeşit yemekler var. Waffle yiyebiliyorsunuz. Sandviçler var. Başka ne görüyorum? Churros var. Peynir satıyorlar. Oo, peynir acayip hoşuma gitti. Belki dönüşte bir tane alabilirim. O bir tane gösterdim dokuz doksan beş euroydu. Baharatlar var, değişik baharatlar. Çıktık. Şu an pazar, yani gerçek pazar buradan da size e, Rotterdam'ın böyle çok tuhaf evleri var. Meşhurdurlar. Sizlere göstermek istedim.
Dün yirmi dört dereceydi. Bugün dokuz derece. <laughs> Bilmiyorum, çok soğuk. Aşırı kalabalık olduğu için istediğim kadar iyi çekemiyorum ama meyve, sebze neler var? Yani Türkiye'nin pazarlarından aslında bir farkı da yok. Ee, kıyafetler falan da satılıyor. Burada balık satıyorlar. Çantalar var. Erik aldık, erik, erik. Türkiye'den gelme. <laughs> Aldım. Pazarlarda çok meşhur böyle patates alabiliyorsunuz. <laughs> Bol mayonezli. Ben dayanamam. Çay aldım ben de. Dayanamadım. Lady Earl Grey aldım. Siyah çay ve laventa deniliyor galiba. Laventa karışımıymış. Çok merak ediyorum. E, pazardan çıktık. Şimdi Zuidplein'e geldik. Yani bir alışveriş merkezine geldik. Ama ana, ana alışveriş merkezi değil. Aa, altın renk. Gerçekten de altın rengi yani. Diyordum. Um, ana alışveriş merkezi değil de başka bir yer. Yasemin gelmiyor mu? Aa, arabanın resmini çekiyor. Kamerada pek belli olmuyor ama çok aşırı parlıyor. Aa, süs. Evet, süs alalım. Melis'le Mert için placemat aldım. Bu Melis için. Bu da Mert için. Sonra bir de hani içecekleri var ya böyle karton onlara. Karton içecek, karton kutulu içecek koymak için çocuklar sıkmasın, üstlerine batmasınlar diye.
Bir de süs bakacağım şimdi. Action'dayız bu arada. Annemle Yasemin kıyafet mağazasına girdi. Biz buraya girdik. Şimdi süslere bakıyoruz. Bu mu? Güneş enerjisi. Güneş enerjisiyle yanıyormuş bu gece. Güzelmiş bu da.
Bak bir de honçu var. Teyze.
Güzelmiş ya. Çok güzeller. Biz annemlere geldik. Akşam yemeğini burada yiyeceğiz. Ondan sonra hep beraber artık zaten yavaş yavaş çocuklar yatma vakti de geliyor. Yemekten sonra artık gideriz. Çok fazla bir şey almadım. Action'dan bahçe için bir şeyler aldım. Primark'tan kendime ve Mert için bir şeyler aldım. Melis'e bunları e, ben aldım. E, tokasını da anneannesi aldı. Diğer alışverişleri de evde gösteririm. Şimdi ama hep beraber önce bir akşam yemeği yiyeceğiz.
O da olur inşallah.
Lif geçti.
Oh yeah. Anneanne ikizi yaptı onu. O ipleri. Anneanne.
Mua, mua, mua. Anne de öptü.
Anneanneye söyle beni yiyecek.
Kapalı kapalı orası kapalı. Herkes Mertçi bak. Hava geliyor bak buradan. Wow, çok güzel. Heel mooi.
Bakalım da bak. Bak annesi.
Wow, çok güzel.
Şöyle yap.
<laughs>
Ne?
Çok güzel.
Lezzetini gösteriyor.
Sirkin. O da, o da yeni değil mi? Güzel, çok güzel. Tacı da yeni. <laughs> Saat yedi buçuk ve önce şu ortalığı <laughs> toparlamamız lazım. Her şey yerde. Ah, gerçekten. Ondan sonra da yaptığım minik alışverişi göstermek istiyorum. Bu ne içinde?
İzlemişim.
Oy, yerim seni. Zor muydu bugün çocuklar?
Ne? Oynadık, gezdik.
Hmm, iyi.
Beraber dondurma yedik.
Hmm. Melis artık her, onu söylemiştim galiba, her çarşıya çıktığında artık dondurma yemek istiyor.
Mert bile yedi.
Mert de yiyor. Telefonumu annemlerden unutmuşum. İlhan telefonumu almaya gitti. Ben de sizlere aldıklarımı göstereyim. Bunların hepsi Primark'tan. İlk önce Mert'le başlayayım. Yazlık ya ilkbahar sonbaharlık bir ceket daha aldım. Bir tane vardı biliyorsunuz kahverengisini. Ee, ama başka da yok ve onun e, kapüşonu yok. Bunun var. O yüzden e, böyle bir şey de almak istedim. Çünkü Hollanda'da çok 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 yağmur yağıyor. İçi böyle Fileli gibi içinde böyle kapüşonun içinde yıldızlar var, sarı yıldızlar. Böyle güzel, böyle hafif yağmurluk gibi ince bir ceket. Birkaç tane de şört aldım. Bunlar kolsuz şört. Aman Allah'ım, bunları Mert'e düşünemiyorum. Kolları sürekli ısırırım galiba.
Çay içer misin?
Ee, içerim. Teşekkür ederim. Ee, kolsuz. Bu da kolsuz. Bunlar kollu, <laughs> üstünde dude yazıyor. Çok güzel. Bunlar yumuşacık. İnşallah böyle yumuşak kalırlar. Yıkadıktan sonra. Ee, bu da böyle mavi. Şuraları gri bir tişört. Primark'ta sonra e, iki tane gözlük aldım. Bu beyaz. Bu da beyaz. E, somon, somon rengi oluyor galiba bu. Bunlar da ayakkabı. Ayakkabı denilmiyor galiba bunlar. İsmi vardır eminim Türkçe'de. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Bir de bu beyaz e, ayakkabıları aldım. Bu elbiseyi aldım. Aslında giyip de giy. Çünkü emin değilim ben şimdi bunları. İyi olur çünkü daha giymedim orada, çok çok kalabalıktı ve üstümde nasıl duracağından hiç emin değilim. Eteklerinde de aynısı. Fişini de kaybetmiyorum ki hani geri verebilirim acaba diye. O yüzden ben bunları bir giyeyim. Öyle göstereyim sizlere bence. Hem aynı anda ben de görmüş olurum. Şöyle bir elbise, beyaz bir elbise. İki tane uzun etek aldım. Bir tanesi böyle. Önü kısa, arkası uzun. Modeli de çok hoşuma gitti. Bunun içine de böyle böyle bol e, düşen bir şört düşündüm böyle içinde. Ama etekten emin değilim. Bana nasıl duracak. Aynı şekilde bu da bu da uzun bir etek böyle. Uzun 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 bir etek. Bunlar bu sene modada galiba çünkü her yerde görüyorum bunları. Uzun etekleri. İki tane böyle saksı aldım duvara asmak için. Dışarıda garajın duvarına. Çiçekler hazır. Daha ama daha hala dikemedik içine. İki tane bunlardan.